Evlilik öncesi çiftlerin birbirine mutlaka sorması gereken sorular. Yazar Merve Kılıç, seslendiren Vera Sönmez. İlişkinizde epey bir yol kat ettiniz ve artık evlilik gibi ciddi bir adım atma vaktinin geldiğini düşünüyorsunuz. Birbirinize deliler gibi aşıksınız. Bundan hiç kuşkumuz yok. Yine de evlilik öncesi aklınızda bir takım soruların olması oldukça normal. Hayatınızın geri kalanını geçirmeyi planladığınız kişiyi ne kadar iyi tanıyorsunuz? Dahası evliliğe dair sorunlarla nasıl baş edeceksiniz? Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, çiftlerin evlilik öncesi birbirine mutlaka sorması gereken sorular neler? Bu podcast'imizde sizler için seslendirildi. Keyifli dinlemeler.
Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
dergiCE.
bir. Evlilik senin için ne ifade ediyor? Evliliğe nasıl bir anlam yüklediğiniz, evliliğinizi sürdürebilmeniz açısından oldukça önemli. Birbirinizden çok farklı bakış açılarına sahip olabilirsiniz. Biriniz için evlilik bir formaliteden ibaretken, diğeriniz için olmazsa olmaz bir aşama olabilir. Biriniz için evlilik özgürlüğe atılan ilk adımken, diğeriniz için baskı ve kısıtlamalarla dolu bir yaşamın başlangıcı anlamına gelebilir. Henüz her şeyin başında bunları konuşuyor olmanız evliliğe dair farklı beklentilere girmenizi, dolayısıyla gelecekteki olası çatışmaları engelleyecektir. Ayrıca birbirinizle evlilik hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmanız bu konudaki kaygılarınızı da hafifletebilir. iki. Bir eş olarak benden beklentilerin neler? Çiftlerin evlilik öncesi birbirine mutlaka sorması gereken sorular arasından bir diğeri de eşlerin birbirinden beklentileridir. Çoğu zaman ilişkilerde kendi beklentilerimizi dile getirirken karşı tarafın hayallerini umursamaz ya da ikinci plana atabiliriz. Oysaki çiftlerin birbirinden beklentileri konusunda uzlaşması daha az hayal kırıklığı ve daha çok mutluluk demek. Bu yüzden sevgilinize sizden bir eş olarak ne tür beklentilerinin olduğunu sorun. Hangileri sizin için makul, hangi beklentileri karşılayamazsınız? Partnerinize karşı dürüst olun. Gerçekten yerine getiremeyeceğiniz beklentiler hakkında söz vermeyin. Bu hem sizi zor duruma sokar hem de partnerinizin size olan güvenini zedeler. Tabii ki sizin de bir eş olarak karşı taraftan beklentileriniz olacak. Bunlardan bahsetmek için de tam sırası. üç. Ev bütçesini nasıl yöneteceğiz? Evliliklerde önemli bir stres kaynağı olduğundan para üzerinde mutlaka konuşmalısınız. Çift olarak hangi koşullarda nasıl bir hayat istiyorsunuz? Finansal hedefleriniz neler? Evlilik süresince her ikiniz de çalışacak mısınız?
Bu gibi konuları önceden konuşmak sizi bu stresten büyük ölçüde kurtaracaktır. Ayrıca kazanılan paranın paylaşımı da konuşmanız gereken önemli konulardan. Ortak bir bütçe mi oluşturacaksınız yoksa giderleri mi paylaşacaksınız? Nasıl bir yol izlerseniz izleyin, bireysel hayatınızdaki harcama alışkanlıklarınıza kıyasla farklılıklar olacaktır. Birbirinizden bağımsız harcayabileceğiniz bir bütçe ayırmanız işinizi kolaylaştırabilir. dört. Ev işlerini nasıl paylaşacağız? Artık birlikte aynı evi paylaşacaksınız. Bu ev hem size yuva olacak hem de hayatınızın büyük bir kısmı bu yuvada geçecek. Belki ailenizle yaşarken buzdolabı hep dolu, yemek daima ocakta ve her yer pırıl pırıldı. Faturalar düzenli ödeniyor, damlatan musluklar tamir ediliyordu. Söylememiz gerekir ki yeni yuvanızda bütün bunlar sihirli bir değnekle halledilmiş biçimde karşınıza gelmeyecek. Birlikte evin sorumluluklarını paylaşmalı ve birbirinizi desteklemelisiniz. İşleri tek taraftan beklememeniz ve sizin de evin düzeninde, işlerin yürütülmesinde rol almanız önemli. Evlilik öncesi hangi alanlarda iyi olduğunuzu konuşabilir, şimdiden görev dağılımını yapabilirsiniz. beş. Cinsellikten beklentilerin neler? Çiftlerin evlilik öncesi çoğunlukla konuşmaya çekindiği bir konu olan cinsellik, kuşkusuz evliliğin en önemli parçalarından biri. Dolayısıyla üzerine mutlaka konuşulmalı. Cinsel ilişkiye dair bir takım kaygılarınız olabilir. Bunları karşılıklı paylaşmanız her ikinizin de kaygılarını hafifletecek bir yoldur. Bunların yanı sıra partnerinizin cinsel anlamda beklentilerini öğrenmeniz ve orta yolu bulmanız her iki tarafın da beklentilerinin karşılandığı ve tatmin olduğu bir ilişkinin oluşmasını sağlayacaktır. Ayrıca birlikte aile planlamasına dair yöntemler ve ilk ilişki hakkında konuşup bilgi almanız, gelecekte yaşanması muhtemel problemleri önleyecektir. altı. Çocuk sahibi olmak istiyor musun? Daha evleneceğinizi duyurduğunuz andan itibaren çevrenizde bolca duyacağınız bu soruyu öncelikle birbirinize sormalısınız. Belki boy boy çocuklarınız olsun istiyorsunuz. Ancak partneriniz bu fikre pek de sıcak bakmıyor. Bunu bilmenizde yarar var. Her ikiniz de ebeveyn olmak istiyorsanız ne güzel. O zaman çocukları nasıl büyüteceğinizi konuşun. Çocuk sahibi olmak, gerektirdiği sorumluluklar bakımından her iki taraf için de önemli bir karar. Bu yüzden evlilik öncesi karşılıklı konuşup planlarınızı yapmalısınız. Mesela kaç çocuk istiyorsunuz? Ne zaman çocuk sahibi olmayı düşünüyorsunuz? Çocuk sahibi olmaya dair biyolojik bir engeliniz var mı? Varsa nasıl bir yol izleyeceksiniz? Bunların hepsi mutlaka konuşulmalı. yedi. Ailelerimizle ilişkilerimiz nasıl olacak? Bildiğiniz üzere evlilik, yalnızca birbirini çok seven iki kişinin hayatlarını birleştirmesinden ibaret değil. Hayatınıza yeni bir anne baba, ablalar, abiler giriyor. Kendinizi alışık olmadığınız ilişki sistemleri içinde bulabilirsiniz. İçinde yaşadığımız kültür, müstakbel eşinizin ailesiyle fazla yakın olmanızı gerektirebilir. Ancak siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela eşinizin ailesiyle birlikte mi yaşayacaksınız?
Müstakbel ailenizin sizden beklentileri size uyuyor mu? Tüm bu konuları çift olarak birlikte konuşmalısınız. Sevgilinizin ailesini en iyi tanıyan yine sevgiliniz olduğundan onunla ailesi hakkında konuşmaktan çekinmeyin. sekiz. Geleceğe dair planların neler? Evlilik birlikte çıkacağınız uzun bir yol. Bu yola dair her ikinizin de aklında farklı rotaları olabilir. Bazı yollar bazen kesişir, bazen de bazıları birbirinden çok uzaktır. Diyelim ki partnerinizin eğitimi için farklı bir şehre taşınmak gibi bir planı var. Sizin de orada yaşamak gibi bir planınız varsa yollarınız kesişti demektir. Peki ya aklınızda hiç böyle bir plan yoksa? Bu ve benzeri durumlarda nasıl bir yol izleyeceğinizi daha öncesinden konuşmalısınız. Çoğu zaman eşler, nasılsa benim kararıma uyulur ya da ben nereye sen oraya diyerek gelecek planlarından bahsetmeye gerek duymayabilir. Sizin gelecek planlarınıza dair bir konu açmanız bunları konuşmak için güzel bir fırsat olacaktır. dokuz. Birbirimize alan açabilecek miyiz? Evlenmeden önce sorulacak sorular arasında çok da yer almayan ancak bizce önemli bir soruya geldi sıra. Kalpleriniz bir olsa da iki ayrı birey olabilecek misiniz? Eşinizle hayatınızın geri kalanını birlikte geçirecek olmanız, her şeyi birlikte yapacağınız anlamına gelmez. Zaman zaman yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Sadece arkadaşlarınızla geçirmek istediğiniz bir gününüz olabilir. Birbirinizden ayrı gerçekleştireceğiniz ilgi alanlarınızın olmasında da sorun yok. Evlilik öncesi bunların üzerinde konuşmalı ve birbirinize özgürlük alanı tanımak konusunda hemfikir olmalısınız. Farklılıklarınızın evliliğinizi renklendireceğini unutmayın. on. Hayatın zorluklarıyla nasıl baş edeceğiz? Çiftlerin evlilik öncesi birbirine mutlaka sorması gereken sorular arasında sonuncusu, zorlu hayat şartlarıyla nasıl baş edileceği ile ilgilidir. Evliliğiniz boyunca gerek maddi, gerekse manevi çeşitli zorluklarla karşılaşmanız kaçınılmaz. Hatta bu sorunlar sizi evliliğinizi sonlandırma noktasına kadar taşıyabilir. Ancak tüm bunlar gözünüzü korkutmasın. Tek gereken bu zor durumlar için birbirinize nasıl destek olacağınızı bilmeniz. Zorlu yaşam olayları karşısında birbirinizden farklı tepkiler verebilirsiniz. Stres anında farklı ihtiyaçlarınız olabilir. Bunları birbirinize açıkça ifade etmelisiniz. Örneğin, sinirlendiğinizde yalnız kalmak size iyi geliyorsa bunu belirtmeli, karşı tarafın da ihtiyaçlarına karşılık vermelisiniz. Dileriz bu sorular geleceğinizi birlikte inşa ederken daha güçlü bir temel oluşturmanıza yardımcı olur. Bir sonraki podcast'imizde farklı bir konuda yeniden buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.